Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox Flee the Facility giriyoruz arkadaşlar. Flee the Facility'deyiz. Oyun şu an dolu arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Keşfetim biraz kapalı sanki. Hiç izlenmiyor videolarım. Daha dünkü attığım video hiç izlenmemiş. Lütfen biraz bana destek olursanız çok seviniyorum sizlere. O kadar size emek veriyorum. Siz benim emeklerimi yapmıyorsunuz arkadaşlar. Abone diyorum, abone yapmıyorsunuz. Like atın diyorum, like atmıyorsunuz arkadaşlar. Bir kez bana bir emek verin lütfen arkadaşlar ya. Please, please, lütfen emek. Arkadaşlar lütfen emek verin. O kadar size video çekiyorum şu an, haberiniz var mı sizin? Güzel güzel videolar çekiyorum size ama siz benim videolarımı beğenmiyorsunuz ve destek olmuyorsunuz. Ben sizin o kadar şeylerinizi yapıyorum, siz de benim için yapıyorsunuz lütfen arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabımı ve Instagram hesabımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. TikTok hesabım ve Instagram hesabım sağ ve solda olacak. Yani <sighs> TikTok hesabım sağda olacak. YouTube hesabımda. Yani öyle şeyler olacak arkadaşlar. Ben size o birazdan videoları açıklama kısmında bırakabilirim arkadaşlar. Evet. Oyunumuz da 6 dakika varmış. Ne yapsak ki? Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Size destek veriyorum. Bir kez benim desteklerimi yapın. Bakın şu şekilde mi? Burayı bilenler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben az önceki yorumu kapatmışım arkadaşlar. Yanlışlıkla olmuş demek ki. Yanlışlıkla kapatmışım arkadaşlar. Çok şaşkınım. Peki şuradan gidiyorduk. Yok, buradan değil, yanlış yol. Evet, buraya gizli geçit yapmışlar. Helal olsunlar. Bu arada arkadaşlar şuradaki bakın. Şu isimler ve sayılar o kazanan görenler. Yani kaç kere kazandınız. Mesela en üstte bir tane çocuk var. Yani şu. O 36 kere kazanmış. Ben 5 kere kazanmışım arkadaşlar. Çok fazla bu oyuna girmiyorum çünkü. Peki şunlar çalışır mı? Hayır, tabii ki de çalışmıyorlar. 5 dakika kalmış. Bakalım kimler katilmiş. Bakalım geri. Evet, bu arkadaşımız katil ve Backrooms. Bu arada bu yeni sürüm gelmiş arkadaşlar. Doors'da gelmiş. Doors'ta da belki videolarda çekebilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bakalım kim var? Bakalım. Aa, bir kişi kalmış. Evet, güzel. Hadi canım. O en güzel yeri saklamış ama bulur bence. Bakalım bir. Yok, bulamadı. Evet. Backroom biraz zor. Yani labirent gibi bir yer.
Backrooms bilmeyenler sadece bir labirent gibi bir yer arkadaşlar, ona göre söyleyeyim. Gerçekten çok güzel yere saklanmış. Kazanır bence. Aynen kazanır. Allah, düştüm aşağıya. Pekala hemen. Aa, çıkamıyorum, görüyor musunuz? Heh. Hadi bakalım yürüyelim şuradan. Evet, bir tane arkadaşımız oyundan çıkmış. Aynen çıkmış. Oyuncu oldu. Oyuncu oldu mu öldü mü anlamadım ki ben de. Pekala oyundan yani gizli geçitten çıkmayı başardık arkadaşlar. Evet. Sanırım katil kazandı yani tam ben eminim. Şu an oyunda 3 kişiyiz. Umarım ben olmam. Yani bir kere ilk geldiğimde olmak istemiyorum. Lütfen olmayayım. Bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar şey diyeceğim size. Aha şu. Aa bu olsun bu. En sevdiğim harita bu şu ana kadar. Roblox ismimi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Roblox ismim bir yerde açıklama kısmında olacak. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şurada. Şurada bir yerde yazıyordur umarım. Bakalım. Bakın zaten şurada yazıyor. Şurada. Beyaz olan benim. Biraz ismini çok da biliyorum ama Roblox böyle kabul etti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Evet. Bakalım bakalım. Bu arada arkadaşlar oyunuma biri gelirlerse sevinebilirim. Zaten gerçi hiç kimse de gelmedi ki. Sabah sabah çekiyorum bu videoyu. Aha. Aa güzel. Tamam. Katilim arkadaşlar, katil. Fazla para kazanıp bir dükkan falan yapıyorum. Zaten para kazanıp şuradan bir şey alabiliyorsun. Bende 105 tane var. <sighs> Para kazanıp yeni eşyalar almayı düşünüyorum. Evet. Burada direkt gelmez gelmez hemen PC'yi bulduk. Ya keşke ben olmasaydım şu PC'yi yapardım direkt de neyse hadi. Dün ben kuzenimle oynamıştım ama video çekememiştim arkadaşlar. O yüzden ben o zaman ben şeyi çekiyordum. Five Nights at Freddy's çekiyordum. Sonra da çekemedim. Yani geri kalanını siz biliyorsunuz. Yalnız nerede bunlar? Neredesiniz? Nerede bunlar? Ha şuradadır. Bakın evet bir tanesi burada. Gel buraya. Gel buraya eşek sıpası. <laughs> Yakaladım. Arkadaşlar bir tane kurbağamızı yakaladık. Ya ta orada niye? Aa yok o yapamadığı yermiş. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Hop. Ay. Hayır kaçamazsın sen. Hiçbir yere kaçamazsın sen. Evet sen benim tuzağımdasın. Tuzağıma düştü çocuk. Çocuk bizim tuzağımda. Kapıyı kapatsam mı acaba lan? Neyse. Sen burada dur bence. Dursun mu bu? Yok burada durmasın sonra. Bu ölene kadar böyle burada duracağım. Ama uzaklaştığında şey oluyor bu. Gidiyor. Bakın. Bu yüzden uzaklaşmam gerekiyor. Evet. Kaçamadı. Yazık lan.
Aynen öyle. Kaçamadı. Ben de olsam ben de kaçamazdım gerçi. Evet bakalım neredesin? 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 Evet. Yakalayamadım neyse. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Ha, tamam. Gel hadi. Tamam. Dur dur. Uzaklaşayım da canı gitsin. Dur ben şuraya kapısını kapatayım bir dakika. Aa, yakaladım. Allah. Yakaladım ama kapımı yüzümü kapattılar. Kimi yakaladım ben? Aha şunu yakaladım. Gel bakayım sen buraya. Sen kimsin de benim çizbanlarımı yakalarsın lan sen? Ha? Gel buraya bakayım. Gel buraya. Neredesin? Kapımızı kapatalım. İkisini de kapatalım. Çünkü bunlar geliyor. Hemen geliyorlar çünkü bunlar. Kapatsana. Kapat. Tamam. Kapattım. İkisi bir yerden gelecekler ama. Uzaklaşayım da. Heh, gidiyor. Uzaklaşınca geliyor. Evet yakaladım. <laughs> Ama aynı kişileri yakalıyorum yalnız. Tamam Allah razı olsun kapattığın için. Gir içeriye. Gir. Giremiyor. Niye girmiyor? Gir. Heh girdi. Uzakta durman gerekiyor. Öyle canı gidiyor. Hop. Aynı kişiyi yakalamak çok istiyorum. Hem aynı kişiyi yakalayacağım hem de onu öldürmek zorundayım. Ama bir dakika. Şöyle durmam gerekiyor. Çünkü hep bu salak buradan geliyor. Lan az kaldı burada bekle. Öl la biraz. Canım dolana kadar burada duracağım. Ne yazdık anlamadım neyse. Bosnia'ya yakaladım herhalde. Tam ben de göremedim. Aha kapı niye açık? Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Tamam canım doldu. Şimdi uzaklaşacağım. Lan hayır. Kapıyı kapattı salak. Gel buraya. Nerede o? Gitti. Bakayım. Yok kimse yok. Kapıyı kapat. He. Şöyle. Yakalayamadım. Yakalayamadım. Gel buraya seni yakalayacağım. Ay senin. İyi ya kapıyı açamaz 2 saatte. Lan orada delik varmış. Hiç haberim yokmuş. Abi çok sinir bozucu. Neredesin? Aa ta şurada. Yok. Ne gitti? Nerede gitti? Nereye gitti seni ucube? Bir dakika. Selamünaleyküm. Gel buraya. Gel buraya. Dur dur ben vurayım sen bekle sen. Sen bekle oğlum sen bekle. Bekle bir dakika. Çıksana artık. Çık. Çıkamıyor ki.
Tırın. Tırın. Tırın tırın tırın. Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın. Yakaladım yakaladım hadi. Ya düşmedi. Dur 2 saatte bir duramadım be. Dur şurada. Gel bakayım buraya. Seni öldürmeden hiçbir yere gitme çocuk adam. Gerçi bu oyun düşler var da. Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım şuraya. Gir bakayım. Gir bakayım sen şuraya. Heh, girdi tamam. Kapıyı kapatalım. Şurada da açık var. Burayı da kapatalım. Kapan. Heh. Git buradan. Burası benim yerim. Aha. Aa, açtılar. Neyse. Ben bunu öldürmeden hiçbir yere gitmem. Hep de aynı kişiyi öldürdüm. Ya öl artık öl. Ölmüyor. Öl. Hadi çok az kaldı çocuğun canı. Kaçtın. Sen kaçamazsın. Hiçbir yere gidemezsin sen. <laughs> Yakaladı. Daha o kaçabilirsin ha. Sen kaçmıyorsun ya. Sen niye hiç kaçmıyorsun? Şu Kitty hiç kaçmıyor Kitty. Kitty çok sinirli bir insan. Dur oğlum sen bekle lan. Gel lan buraya. Nerede lan o? Şu delikten girecek. Akıl zekaya bak sen. Hadi şu çocuk ölsün artık. Öl artık. Hop. Vallahi seni yakalamadan hiçbir yere gitmem çocuk adam. Seni öldürmeden hiçbir yere gitmem. Gerçi kaçtı da neyse. O Kitty'yi de öldüreceğim merak etme sen. Ama gerçi o Kitty'ye boş ver lan. Kaçsın o, ben sadece bunu öldürürüm yeterli zaten. Heh. Öl hadi. Öl artık öl. Sen hiçbir yere gidemezsin. Sen hiçbir yere gidemezsin. Oyun açıklar herhalde burada. Ya oyun açmış. Hop vallahi. Tamam kaçsın. <laughs> Ben bunu yakaladım. Gel buraya. Şu kaçsın bir. Neyse onunla uğraşamam. Bu ölsün bir de. Sen bir ölsen. Bakın bekliyoruz arkadaşlar. Hop. Tamam. Çık git. Sen öl. Hocanın canı az kalmış. Hop. Vallahi yakaladım. Yakaladım. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Seni yakalamadım. Hiçbir yere gitme çocuk adam.
Gel buraya. Yakaladım. Ya yakalayamadım. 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 Ay, kaç, kaç, kaç. Gel buraya. Hoppala, yakaladım seni. Yakalayamadım. Ne? Yakalayamadım. Hadi bu. Aha, yakaladım. Yakaladım. Gel buraya. Seni tuzağıma düşürdüm. <laughs> Bakalım sen bir şurada ölür müsün? Ölür müsün artık sen? Bir ölemedin ya. Yalnız çok kötü bir yere sakladım. Evet. Evet. Öldü. <laughs> Gerçi o da öldü de neyse. O şimdi kaçtı kaçacak. Şimdi o tarafa gitmem gerekiyor. Nerede bunun yeri? Şurada. Evet. Yok, ben bunu en son burada yakalamıştım değil mi? Aynen. Kaçmış. Kaçtı, gel buraya. Milleti öldürdüm. <laughs> Gel buraya bakayım. Aa vurdum ama kaçtı la. Neyse. Bir tanesini öldürürüz onu işte. <laughs> Vurdum ama kaçtım. Neyse. Vurdum ama kaçtı. Ne kadar zekice. Pekala, bir tanesini öldürebilirdim ancak yapacak bir şey yok. Sonsuza kadar hayatta kalana, yakalana, hayatta kalan bir kişi, o da bir tane şu sihir pepe gibi bir şey. Evet, çok güzel. İşte katiller böyle olur. Ne yapıyor lan bunlar? Çok güzel bir hareket çıkıyor. Ben de böyle yapacağım. Ey lan sen de it. Çocuk adam. Onlar Roblox'lu mu lan yoksa Roblox bir gibi gösteriyor da neyse. Bak bir tanesi Roblox'luymuş meğer ya. Bakalım 202 milyon var. Bakın ne alıyor. Şuradan tahta alalım. Satın alalım. Kapıyı aç. Nereye açayım? Dur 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 arkadaş. Dur. Ya aynısı çıktı ya. Aynısı çıktı. Tamam. Oo, çok güzel harita. Survivor yani hayatta kalabilirim arkadaşlar. Merhaba canım benim. Ben seni bir kere biliyor musun? <laughs> Aa, benim rengim niye siyah lan? Ben siyah almadım ki. Siyah mı aldım hatırlamıyorum. Neyse. He, değil çıktı. Kuzenim de oyuna girerse kuzenimle beraber oyuna gireceğiz. Yani umarım gelir. Aha, PC. Ben direkt başlar başlamaz hemen PC'ye koşarım. <laughs> Bir tane kardeşimiz Lilium katilmiş. Evet arkadaş. Lilium nasıl bir isimse artık çok garip. Aman arkamdan gelmesin değil mi? Tamam, gelmez gelmez. İlk başlar başlamaz hemen direkt olur olmaz. Her zaman gibi ben katilim. Değilim yani, katil değilim. Bu arada bu son oyunum. Yani ilk kere oynadım.
Eğer buradan kaçabilirsem videoyu bitirmek zorundayım. <laughs> Video bitirince de başka bir yerde girerim. Arkadaşlar kusura bakmayın, annem beni çağırmış da. <laughs> Tamam. Evet. Katil bu arada benim yanıma hiç gelmedi. Güzel. En güzel PC benim yerim şu an. Katil hiç buraya gelmedi. Demek katil olsam da buraya gelemezdim. Belki de gelirdim de fark ettim. Çünkü şurada tüp var. Ay. Gelirse oradaki tüpe yakalanırsam ben mahvoldum arkadaş. Hadi. Tamam oldu. Oldu, yaptım. Bir tanesi yapabildim. Sadece ben mi yapabildim? Allah sizi. Allah sizi ne yapsın. Millet nerede ya? Millet nerede? İzleyemiyorum bir de. Aha. Salak. Nerede? Aha. Buldum. Buldum. Ah! Kaç! Hop. Valla. Ah! Kaç! Gördüm şuna. Yalnız az önceki sesi de güzel çıkardım. <laughs> PC ne yazıyor? PC VD yazıyor. Ne alaka? Aa, şurada PC gördüm herhalde. Bakayım. Ay o yapılmış. Bir tane kalmış direkt başla başlamasa ben. Abi şurada da yok şu an. Orada. Ben ne güzel bağırdım az önce. Dur şuraya gideceğim. Şu uçak gibi bir yer var ya, oraya mı gitsem acaba? Orada bir tane şey var da. Şurada bir tane PC gördüm, onu yapamadım ya. O çocuk az önce beni korkuttu. Aa, yukarıda mı aşağıda mı nerede bilmiyorum. Dur, şuraya saklansam mı acaba? Buraya saklansam acaba gelir mi? Gelir bence. Evet. Yalnız acayip bir şey. Zor. Zorlandım. Çıkamadım. Ya çıkamadım şu kapıdan. Aha salak. Salak herif. Kezban herif geliyorum. Gerçi ben gelsem de ölürüm orada, neyse. Aha PC buldum. Aa, geldi. Aa, geldi geldi geldi. Kapı kapalı. Allah sizi. Kapı kapalı. Aç. Aa, geldi. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Kapatamadım. Aa, kaç. Aa, çok yakın, çok yakın, çok yakın. Ay! Oh, tamam kaçtım. Kaç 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 kaç. Burada kalmak istemiyorum. Lütfen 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 yalvarırım. Lütfen kaç. Ay. Abi millet çok yakın olduğunda ben böyle bağırmak zorunda kalıyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ama biraz size kısabilirsiniz. Nerede, aşağı mı insem? Yok aşağıda o. Aşağıda mı? Nerede? Aa, ters salak. Nerede?
Aha, bir tanesi yakalandı. Hep de aynı kişi yakalıyorlar Allah. Aha, onu kurtarmadan hiçbir yere gitmem. Gerçi ben onu kurtarsam ben öleceğim. O sıkıntı. Dur dur. Nereye hapsetti? Aha, şurası. Şu karşı. Evet. Millet. Kardeşimi bırak lan. Hatta karşıdaymış. Neyse. Dur dur. Ta kapının ağzında Allah'ım. Dur dur, çocuğu kurtaracağım. Ama millet dışarıda. Kurtaramasam mı lan acaba? Dur kurtaracağım ama onu kurtarmadan hiçbir yere gitmem. Gerçi o niye orada duruyor? O da orada duruyor. Neyse. Ben gideceğim bunda sanki ya. Kapıyı açayım da öyle geçsem acaba? Öyle mi kaçsam da? Dur. Gel küçük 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 küçük. Nerede o? Uzaklaştı herhalde. Uzaklaştı mı bilmiyorum. Bakayım şurada. Yok orada. Ha, gel. Tamam ben kaçacağım, umurumda değil çocuklar. Gerçi ben kaçsam da o şey ölecek. Ama çocuk öldü lan. Neyse hiç uğraşamam vallahi. Kusura bakma canım benim. Vallahi şimdi katil orada. Oğlum şimdi o çocuk ölecek. Sonra ben de benim peşimi bırakmayacak çocuk. Hadi açıl. Açtım. Kaçsam mı acaba? Kaçmayayım. Kaçacağım. Hehehe. Kaçtım. CP beta oldu. Nasıl kaçacağız ben? Kaçtım. Evet, bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Ne oldu? Ne oluyor? Ne? Bu bölümün daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.